Er olanlar böyle gafil yatar mı? Sen kendini tanı, yoluna yeri. Müminler sözüne hile katar mı? Mümin olan kullar aynesini açar. Kalbi kara kullar kalıyor açar. Dilin hançer olmuş yareler açar. Dil yaresi belhamına biter mi kızım? Pirini hak belleği ondan geçme. Ehali perdelerin suyunu içme. Medet müyret perdesinin sırrını açma. Mürşidin attığın talip tutamaz. Mürşit başka, talip başka. Allah Allah. Yeri düğüne yeri. Bura konduk, göçtük. Geldik. Tatlıydı o zaman, genciydik. Yaşımız genciydi, yolumuz ziraatı. Geldik uzun Hüseyin'le, burada bir su içti rahmetlik. Geldi, ayvah dedi. Ömrüm geçiyor dedi, gece olur bana dedi. Ben göremem dedi, öldüm dedi rahmetli kocam. Uzun Hüseyin derlerdi. Uzun Hüseyin'iydi. Te Uzun Hüseyin de nasıl uzun Hüseyin'iydi. Vay vay vay. Vay.